<clears throat> Öncelikle merhabalar. Bugün size yine çalışma alanlarımdan N L P ile R ikinin açılımını yapacağım. Yalnız aslında bu böyle beş on dakikada anlatılacak gibi değil. Ama maalesef ki vaktimiz kısıtlı olduğu için çok kısa geçmek zorundayım. Öncelikle özür diliyorum sizlerden. Şimdi beynimizde biliyorsunuz doğduğumuz günden itibaren beynimiz olumlu olumsuz her şeyi kodlar ve kodlamayla çalışır. Bilinçaltı temizliği de N L P dediğimizde geçmişte neyi kodladık? Bugün hayatımızda başaramadığımız, çıkamadığımız, kalıplaşmış olan sıkıntılarımızdan kurtulmak için geçmişe yolculuk yaparız. Ve geçmişte yaşadığımız travmalar, geçmişte yaşamış olduğumuz olumsuz enerjileri temizleme alanıdır. R ikiye de girdiğimiz zaman R iki tamamen karşı tarafı olumlamayla alakalı bir şey. R iki o kadar geniş kapsamlı bir alan ki şifalandırmadır ve Yaradan'dan gelen bir şifalandırmadır. Şifa sadece Allah'tan gelir. Ama R ikide eğer çakralarımızı, kendimizi olumlu enerjiye ve olumlu bir, e, hayat enerjisine hazırlarsak R ikide hem kendimize faydalı oluruz <clears throat> hem de etrafımızdaki insanlara faydalı oluruz. R ikinin en önemli noktası nedenleri kaldıracağız. Mesela bir örnek. Benim başıma hep bu geliyor. Benim hayatımda her şey kötü. Benim iş hayatım hep böyleydi. Özel hayatımda hep aynı adamları seviyorum. Bunlar bizim kendimize kodladığımız, maalesef ki geçmişten gelen aile bireylerinden, örneğin annemizin babamıza yaşadığı problem ve etrafımızdaki yaşanan olumsuz enerjilerden sürekli yaptığımız tek şey bunlar bizim başımıza geliyor. Bu benim başıma gelecek. Daha kötüsünü yaşayacağız. Bunları kaldırıp da evrene olumlu enerji verirsek, hemen mesela örnek veriyorum, benim hayatım hep böyleydi sorusunun yerine neden bunları ben yaşıyorum? Neden ben bunları yaşıyorum? Ben bundan sonra bunları yaşamayacağım. Bakışımızla alakalı bir şey. Öncelikle kendimizi fark edersek, kendi farkındalığımızı açarsak etrafımızda fark ederiz. Ve ne kadar olumlu düşünürsek <clears throat> o kadar olumlu enerji yayarız ve etrafımızdaki olumsuz olan her şeyi düşüncelerimizle yönlendirmek tamamen bizim elimizde. Unutmayın, beynimiz, ruhumuz, dilimiz ve enerjimiz çok önemli. Önce beyinle olumsuz enerjiyi atacaksın. Sonra dille bunu devam ettireceksin.
Tamamen istemekle alakalı bir şey. Siz kendi içinizdeki gücü keşfedip de ben değişmek istiyorum, benim hayatımda artık her şey güzel olacak diyorsanız Yaradan da evren de size bunları fazlasıyla sunacak. Ve hayatta her şeye şükrederseniz olumsuz olan bütün kapılar kapanacak ve olumluya dönecek. Şimdiden teşekkür ediyorum.